Nasıl yaptın anlat bakalım.
Seni hiç alakadar etmez. Sadece yemek. Yemek senin görevin. Bir de burada bir hazine var.
Of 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 efsane. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Hadi durma, kutla bu zafer senin. Hadi.
Adı Brahms'tı.
Brahms mı dedin?
Affedersiniz, sizden saklamak istemedim.
Hmm.
Sadece
Tuzlu mu?
Çok güzel yapmışsın.
Biraz biraz tuzlu fazla mı?
e, yok sanmışız.
Yo, bence iyi.
Anlattığın için teşekkür
Tavuğuna bakalım. Adam sen tavuğu güzel yapıyorsun bu arada.
Hadi eve gitme zamanı.
Hmm. Tamam sen olmuşsun ya.
Öyle anneme.
Ee, Joseph,
Sen olmuşsun.
Annemin
köpeğini buldun mu?
Evet buldum. Ne yazık ki Rose'u ormanda ölü halde buldum.
annemin yaptığı gibi olmuş.
O bebeği kullanabilir. Bence Joseph'la yüz yüze bir görüşme yapsan çok daha iyi olacak.
Muah.
Hı, iyi oldu.
Gelirim işte öpmeye. Ne var?
Hala hayatta olabilir. Kız annesini öldürdü. Savcılık adli dengesini değerlendirdi.
Hanımefendi, tavuk göğsü pişerken siz ne yapıyordunuz?
Bak kıvam çok iyi olmuş bu arada.
Kıvamı güzel. Ona laf yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Yapmışım.
Kendim yaptım diye demiyorum ama.
İlk defa yaptım bu arada.
Güzel karıştırmışsın.
Yapmışım.
Un tadı yok. Arkadaşlar tarif isterseniz açıklamaya koydum.
Aşağıya. <laughs>
Yalnız ee, gerçekten elimizi açtığımız iyi oldu. Hem sağlıklı hem de incecik açmışız. Bir tane kaşığımızın içine, bu arada o kaşık bu. Yani hangi kaşıktan bahsediyorsunuz ben bilmiyorum ama o kaşığın içi, bu kaşığın içine ben şimdi saysam gerçekten burada kırk tane mantı vardır. Şimdi beni saydırmayın. Oradan sayın bak. Sayın oradan. S S alın. Ben bile buradan gördüm. kırk tane mantı var. İyi yaptık ya kanka vallahi. Güzel yaptık yani. Bu şekilde böyle kızartıyorsunuz arkadaşlar mantıları. Daha sonrası haftaya. O araya alacağım. Hallederim onu. Çok tabağı oynatmadan koyalım.
Bir, iki, üç. Bu arada çok iyi.
Çok iyi.
Ben çok beğendim.
Tebrik ederim. Güzel ama yoğurt da şahlanırdı. <laughs> Ben hiç gibi Allah'ım hiç ama bende yok değil mi?
Değeri yüksek oluyor yoksa sadece tadı